İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk. Deymelere bitinmez, hürmetli nesnedir aşk. Hem cefadır hem safa, Hamza'yı attığı kafa, aşk iledir Mustafa. Devletli nesnedir aşk. Dağa düşer küleyler, Gönüllere yol eyler, Sultanları kul eyler, Hikmetli nesnedir aşk. Kime kim vurdu ok, Gussa ile kaygı yok, Feryad ile ahı çok, Firkatli nesnedir aşk. Denizleri kaynatır, mevce gelir oynatır, Kayaları söyletir, kuvvetli nesnedir aşk. Akılları şaşırır, deryalara düşürür, Nice ciğer pişirir, key otlu nesnedir aşk. Miskin Yunus neylesin? Derdin kime söylesin? Varsın dostu toylasın. Lezzetli nes nedir aşk?